Evet, şu an ilk defa beni böyle görüyor olabilirsiniz. Çünkü şu an tam olarak saat gecenin ikisi. playstation her zaman olduğu gibi bir State of Play etkinliği yaptı ve şaka yapmıyorum, gerçekten çok güzel bir etkinlik yaptı. İlk olarak Metro oyunu duyuruldu. Metro oyunu yani alışılagelmiş bir Metro oyunu değil. Bu oyunun sadece V R cihazlara çıkacağı açıklandı. Yani özellikle Türkiye'de çok fazla böyle V R cihazı olan insan yok. O yüzden benim pek fazla ilgimi çekmedi. Çoğu oyuncunun da ilgisini çekmeyecektir. Yani bu Türkiye'ye özel bir şey. BioShock'un yapımcılarının ellerinden çıkan Judas adında bir first person oyun duyuruldu. Bayağı BioShock'a benziyor bu arada. Hani böyle ellerinizden kollarınızdan bir şeyler atıyorsunuz, böyle first person bir aksiyon oyunu. Yani eğer gerçekten göründüğü gibi oyun çıkarsa gayet iyi olur. Geçtiğimiz hafta gelen sızıntılarda da görmüştük Until Dawn Remastered'ın geleceğini. Bugün resmi olarak bu da duyuruldu. Until Dawn Remastered'ın playstation beş ve P C için özel olarak geliştirildiği doğrulandı. Yani bana kalırsa çok çok da gerekli değil. Sonuç olarak Until Dawn sinematik bir oyun. Oynanış tarafında pek bir böyle değişiklik olacağını zannetmiyorum. Grafiksel böyle cilalamalar falan olur. Daha da başka bir şey olacağını zannetmiyorum. Etkinlik içerisinde beni en çok etkileyen mevzu Konami'nin Silent Hill The Short Message adında bir oyun duyurması ve bu oyunun duyurulduğu an çıkması. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz oyun duyurulduğu an çıktı yani. Şu an gidip PlayStation Store'dan oyunu indirip oynayabiliyorsunuz. playstation beş için. Daha denemedim fakat bu oyunun sızdırıldığını hatırlıyorum ben. Bir tane kadın karakter olarak oynuyorsunuz. Oyun first person. Bu kadın ile birlikte tıpkı diğer Silent Hill oyunlarında olduğu gibi aslında kendi içinizde bir iç hesaplaşma yaşıyorsunuz. Özellikle Silent Hill P T'nin iptal edilmesinden sonra first person bir Silent Hill oyunu görmek benim bayağı içimi heyecanlandırdı. Göreceğiz bakalım. Şu an oyunu indirmeye koydum, bekliyorum. Ve sunumun net şekilde hayal kırıklığı. Ne yaptınız oğlum siz ya? Silent Hill iki Remake cidden beklediğimden çok çok daha kötü gözüküyor. Grafikleri zaten hani Unreal Engine beşte yapıldığı halde çok kötü gözüküyor. Oynanışı deseniz yok. Vuruş hissi deseniz hani bu ne? Ne yaptınız siz ya? Yani Silent Hill iki gibi dünyanın en iyi hikayelerinden birisine sahip olan bir oyunu nasıl bu kadar kötü bir hale getirdiniz anlamıyorum. Yani yazık. Zaten geçtiğimiz sene iki bin yirmi üç yılında çıkacak dediniz. Oyunu çıkarmadınız. Üstüne bir de şimdi yeni fragman yayınladınız. Hiçbir çıkış tarihi yok. Adamlar patladı yani. Çok belli bu. Yani Silent Hill tarzı bir markaya, özellikle Silent Hill ikiye yapılan bir saygısızlık bu. Keşke yapmasalardı. Ve Death Stranding iki. Hideo Kojima ciddi anlamda sunumu kurtardı. Tabii yani böyle çok çok karışık bir fragmanla yaptı bunu, her zaman olduğu gibi. Fragmanda bir uzaya gittik, bir çöle gittik, bir normal hani ilk Death Stranding'deki yerlere gittik falan. Ben hala daha ne olduğunu anlamadım. Death Stranding belki bileniniz vardır. Benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Yani en ince ayrıntısına kadar falan biliyorum fakat bu fragmanı izleyip hiçbir şey yani canlandıramadım. Ve oyun içerisinde Hideo Kojima özellikle bazı sahnelerde bunu vurguladı. Oyunda ciddi ciddi doğal afetler var. Bir yerde deprem oluyor, bir yerde sel oluyor falan, böyle daha önce bir oyunda görmedik sanırsam. O yüzden benim bayağı ilgimi çekti. Yani fragman üzerinden bir şey böyle yorumlayamıyorum. Siz açın izleyin kendiniz. Fakat tek yorumlayabileceğim şey şu son sahnedeki sarışın kız muhtemelen Lou. Zaten fragmanın sonunda bebeğin kendi kendine kaybolduğunu falan görüyoruz. Yani muhtemelen o. Ve sunumun en son sürprizi. Kojima playstation ile birlikte konsolun sınırlarını zorlayacak tıpkı Metal Gear Solid tarzında bir gizlilik aksiyon oyunu geliştireceğini açıkladı. Bu oyunu muhtemelen böyle otuz yıl sonra falan görürüz zaten. Çünkü daha Death Stranding iki var, O D var, Kojima'nın daha yapacağı çok şey var. O yüzden beklemeye başladık.
Bu böyle kısa bir video oldu, farkındayım, hani çok çok bir detay bir şey yok ama yapayım dedim gene. Neyse, gittim ben.